Evet arkadaşlar. O, o yeni silah. Bu galiba tarıyor. Ha tarıyor tarıyor. O ölün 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 ölün. Dur mermileri de. Geber geber geber. Sen de geber önce. Sen de ha. Ha. Evet geberdiler. Hızlı olmam gerektiğinden konuşamadım. Ya bu reklam ne? Dur nerede bunlar? Neredesiniz? Neredesiniz? Dur. Aa, la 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 la, hiç kimse bir fark etmedi. Ben hızla puh. Aa kaçmalıyım, çabuk olmalıyım. Yoksa beni öldürecek. Dur neredesin? Çık oraya. Aa benim. Burası Freddy'nin ya, ya, ne? Finance Freddy. Neyse. Oh gidiyorum gidiyorum. Aa patronlar. Dur çabuk olmalıyım. Hı, atladım bir oldu. Hey vuramadım ezik. Öf ya konuşmaya vakit olmadı. Ya o o o ne diyorsun? Neyse. Oo oo buru. Ben bir çok ben şapkalı biriyim. Çok da havalıyım. Ee, size sır olduk. Ay ay ay. Hey kaçın çabuk olun. Hoppa geberdi seni. Ha. Dur artı bir ammoya geliştireceğim parayı. Ha gebermişiz. Hı. Nerede lan? Siz de gebermediniz. Hayır. Üçü bir bir geberdi. Evet. Evet konuşalım falan. Bende anahtar var ve böyle bende anahtar var ve böylelikle beni vurmayacak. Hayır büyük hata hatta ilk senin. Hadi olasın. Hayır arkadaşım öldürdü. Hayır vuramıyorum ama ben seni vuruyorum. Neyse boss'a az kaldı. Öf yine değdiremedim. Ha. Hayır hayır. Ha. Oo ben şapkalı büyük suçluyum hemen. Hayır patronumuz öldü. Suçlu çal. Ay ma masumlar hemen kaçın. Aa vuramadım. Hey seni vuracağız. Hayır vuramadım.
Hey drone, bana elmas paketi verirse. Hayır vermeyeceğim. Ana. Lan harbiden vermedi. Dur şunu. Oo, ben çok havalıyım. Aa, öldüm. Çık bakalım buraya minik bozcuk. Bak hayır, patronumuzu öldürdü ama yine de öldürebilir belki de. Hayır öldüremez. Üf, reklamın oradayız. Bence bir sonraki defa. Hmm. Hey benim neyime sormayacak. Hayır vereceksin. Hop. Bir daha vurabiliyor muyum? Hey sen gaz tarafından mı vuruyorsun? Aa, gemide geziyorum burada hiç kimse bizi vuramaz. Aa, öldü. Hey. Hey, elimde anahtar var. Onu öldüreceğim ve ona... Hayır ben seni öldüreceğim. Ben sana ne? Hoppa hoppa. Hayır bu araba bizi korumadı. Bu, bu araba sizi koruyacak. Yok korur. Geberin. Tutturamadım için beğenmedim. Onların haline görmediniz mi? Dur ona bu masum. Ee, bir şey yaptık belki bizi öldüremez ha. Basıda da. Aa, ben onlara vurmazsam ölmem. Geber, onları öldüremezsin. Neyse biz üç kişiyiz. Biz üç silahşörler, üç silahşör. Hey. Bu mermi ani öldürecek. Ah kim öldü? Bak aşağı düştü. Ve sen de çatayım. Hop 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 hop. Tara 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 valla. Anam direkt hepsini halledebilmiş. Bana şöyle. Oh sonunda parça verdi. Hey. Belki hepimiz havayı uçururuz. Aa. Abi benim konuşmaya vakit olmadan öldüm. Neyse. Hey ben neyime soramayacak. Yok verecek. Aa kim vurdu? Aa çabuk oluyor. Hey ben yapamayız. Varmamazsın. Aa, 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 aa. Biraz ümitlendin değil mi? Heh.
Bazukayla uçmaya hazır olun bebeğim. Aa, helikopter. Helikopter mi? Hey, helikopter sizi korumayacak adamım. Adamım. Aa. Geber. Beni bu kadar zorlamamalıydım. Ya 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 ya. Burada bir patlayıcı var, hiç kesinlikle tutamaz. Ha, ben de bunu altındayım, kesinlikle vuracağım. Hoppa. Hey o buraya. Hey oraya vuracaksın, merak etme adamım beni. Vuruyorum. Evet şöyle bir tane. <laughs> Hey buraya var, varacaksın, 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 varacaksın. Varamazsın. <laughs> Çocuk adam gebermesin. Hayır yetişmedim. Öldü. Seni öldüreceğim kesinlikle. Heh. Neyse bu dur, boss gelmiş gibi. Hey ben bir çocuk vardım. Oo, ama suçu bir çocuk adamsın. Vararsın. Var ama. Allah Allah Allah. Oo, neredeyse varıyordu. Ne ne ne. Benim, hey, benim ki. Aha vuramadım. Hata. Hey, bir daha vur. Hop ben vuramadım evde. Evet, bu sefer bu umarım. Evet evet bak bu silahın şeylerini bulmaya çalışıyorum falan. Daha fazla anlatmaya çalışıyorum. Hayır reklam edemeyeceğim. Aa, aa, ay ya, daha fazla sonra. Hayır vermedi. Onu da vuramayacaksınız. Bu geriye sadece boss. Boss evet. Hop boss gebermeye hazır. Hayır ben bir boss'um asla gebermem. Hey gebereceksin, farkında mısın? Bossçu. Sen bir geber. Sen bir geber. Boss. Bak bir tane daha var. Aha vuramadım. Neyse arkadaşlar bugün bu kadar.